Game of Thrones Kingsroad oyunumuzdan hepinize merhaba dostlar. Bugünkü videomuzda sizler için tılsımlara ele alacağız abi. Tılsımlar bildiğiniz üzere yeni güncellemeyle gelen ve karakterimize 3 farklı temel özellikler veren ekipmanlardır. Siz videoyu beğenirken ben de hemen olayımıza geçeyim dostlar. Şimdi abi köyünüze gittiğinizde demircinin yanında veya kuzgunun aldıysanız kuzgunla tılsım atölyesi diye bir bölüm var. Orayı açtığımızda tılsım imalat dediğimizde burada 3 farklı renkte 3'er tane farklı tılsımlar var. Önce bu tılsım malzemelerini nereden alacağımızı göstereyim mesela dostlar. Yine yeni güncellemeyle beraber gelen Kraken boss'u var ya, ona girdiğimizde fırtına burnunda hızlı seyahat diyorum. Şu ağaca geldiğimizde Kraken boss'u var. Buradan girelim. Şimdi bunda hakkınız oluyor. Partiyle beraber girip keseceksiniz. 4 tane kesersiniz. Yani birinci olmanıza gerek yok. 4 tane kestiğinizde size bir tane mavi parşömen veriyor. Buradan ben tekrardan çıkayım. Çünkü burası biraz online sıkıntı abi. Kraken'e girdiğinizde 4 tane girerseniz abi size mavi parşömen veriyor. Bu parşömen tılsım yapmakta kullanılıyor. Şu. 8 tane girerseniz mor veriyor. Şu. Ve 16 tane de girerseniz turuncu veriyor abi bu. Ekstra olarak da eğer ki hakkınız varsa Kraken'i kestikten sonra size şunlar var ya, bunlardan veriyor abi. Şimdi tılsım bölümüne girdiğimizde bizi 3 tane 3'er tane özellikler karşılıyor. Bunlardan bir tanesi menzilli saldırı hasarını artırır. Biz bunu almayacağız kesinlikle. Parşömen çıkarsa size kesmeye devam edip diğer parşömenlerden almaya gayret edin. İkinci olarak da aktif beceri hasarı artışı diyor. Bizim almak istediğimiz parşömen bu abi. Bunu düşürene kadar kesmeye devam edin. Üçüncüsü ise vuruş kombinasyonu hasar artışı oranı. Seçtiğiniz vuruş kombinasyonu var ya, kombinasyonu yaparken ki verdiğiniz hasar buradaki kullandığınız tılsımın yüzdesine göre artıyor. Bunlar mavi olanlar. Mor olanlarda da yine aynı özellikler var. Sadece buradaki yüzdeler ikiye katlıyor abi. %5'ten %10'a çıkıyor. Turuncularda da ise yine aynı menzilli hasarı artışı. Burada yine ikiye katlayıp %20 oluyor. Bizim burada düşürmemiz gereken parşömen aktif beceri hasarı artışı %20. Bu nedir derseniz özel hareket vuruyoruz ya, mesela suikastçıda kesip biçme artı döner tekme veya diğer pusu şudur budur. Onları vurduğumuzda normalde 100k vuruyorsak 120k vuracağız. Veya 1 milyon vuruyorsak 1 milyon 200 bin vuracağız. Ben 16 tane kestim, bana şey düştü. Vuruş kombinasyonu hasarı artışı düştü. Yani idare eder. En azından ok menzilli düşmedi. Bunu basacağız dostlar. Ekstra olarak da tılsımımızı bastıktan sonra tılsımı cilalama diye bir özellik var. Bu nedir derseniz buradan seçtiğimizde mesela şunu yaptığımda ne oluyormuş? Buradaki özellik de tıpkı şey gibi set bonusu yapıyoruz ya. Yani set, bir tane zırh setini sürekli farklı farklı ekipmanlarla basıp oradaki yüzdeleri artırıyoruz ya. Bu da tıpkı onun gibi abi. Buradan 43 tane seçip bastığında şuradaki yüzde progres var doluyor ona kadar. Buradaki yüzdeler artmaya başlıyor. Bu da güzel bir özellik. Ama sürekli Kraken'e girip bunu yavaş yavaş kesmek lazım abi. Mesela ben bunu bir tane arttırayım bakayım bir tık nasıl olacak. Şuradan bunu seçtim. Bir tane seçtim mesela. Cilala dedim.
Buradan bir tık arttı. 297'ye kadar basacağız. Oradaki şuradaki etkiler, sabit etkiler yükselmeye başlayacak. Ben burada şimdi basmayacağım çünkü demirle gümüş bulursam turuncuyu basacağım. Ondan sonra ya Allah cilalayacağız. <laughs> Tılsımları nasıl takarız derseniz dostlar, buradan donanımlar kısmına girdiğimizde şu bölüm var. O bölüme girdiğimizde tılsımı takıyoruz. Etkilerini kullanmaya devam ediyoruz dostlar. Bizim burada dediğim gibi yapmamız gereken, sabit olarak siz isterseniz mavi yapın. Sonrasında sürekli krokene girerekten mor ve turuncu düşürmeye çalışın dostlar. O mor ve turuncunun nereden gözüktüğünü de göstereyim ben sizlere. Buradan başarımlar kısmına girdikten sonra hayvanlar ve canavarlar bölümü var. Ona girince abi Kraken felaketi 4 diyor mesela. Şu. Burada ilk şey yazar. 4 tane kes mavi topla. 8 tane kes mor topla. 16 tane kes turuncu topla. O ben 16'yı kestiğim için dün buradan işte şu görüntüyü verecek. Ne işe yarıyor bilmiyorum da. Boş işler yani. <laughs> Bana göre. 30 tane de kesersek bu görüntüyü verecek. Dostlar Kraken'e girip tılsımları yapmayı kesinlikle ihmal etmeyin. Çünkü aktif beceri hasarının %20 artış oranı bayağı iyi yani. Bayağı hasarınızı yükseltir. Keza yine vuruş kombinasyonunu arttırma olayı da hasarınızı bayağı yükseltir. Kesinlikle yapın derim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir veya yararlı bulmuşsunuzdur. Beğeniniz takdirde beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim çanını açmayı ve video hakkındaki görüşlerinizi yorum kısmına yazmayı ihmal etmeyiniz. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Mehmet Arı burada, YouTube'da kral. Kingsroad'u çözdüm. Herkes.